Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bayağı bir kafa topu oynayacağız. Galiba benim için bayağı uzun sürecek. Şimdi bu arkada şarkı olacağı için ben biraz sesli konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyunun sesini de kısalım, o zaman biz bayağı bir oynayalım arkadaşlar. Yani ben burada bir 20 maç atacağım ama bunu küçülteceğim arkadaşlar. Yani keseceğim hep. O zaman hadi başlayalım. Ödülümüzü bir alalım. Oha, dur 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 hacı dur. Faruk kim lan? Faruk geçeceğiz arkadaşlar. Faruk bittin. Arkada böyle azıcık bir şarkı olacak. Faruk bitti Faruk. Faruk sen gel dur. Ağız mı edeceğim şimdi, bekle sen dur. Faruk. Faruk dur Faruk sen. Faruk var ya sen. Oha! Arkadaşlar çok güçlüyüz. Hadi başlayalım. Devam et. Bir rakibimizi gösterelim. Ben keseceğim, sonra oyunu oynayacağım. En son durumu size göstereceğim ve böylece daha çok çok fazla oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, maçı bitirdik bu maçı. Allah belanı versin. Evet arkadaşlar, maçı bitirdik. Şimdi ben bir şimdi reklam izleyeyim arkadaşlar. Sonra size geri döneceğim. Ve öbür maçımıza geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu benim için. Reklam göstereceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Telif melif yemem zaten. Para da kazanmıyorum ben oyundan. Bir eve dönelim hacı. Ne oluyor lan? Evet, eve dönelim arkadaşlar. Kardeşimin sesi gelebilir arkadan. Kim lan bu? Yok. Bu arada bize ekleyin. Aşağıya kanalları koyacağım. 2 tane kanal olacaktır. Onları da takip etmeyi unutmayın. Tabii beni de takip etmeyi unutmayın yani. Yapın arkadaşlar şunu da. Yani ayıptır, günahtır bize de. Biz de video çekiyoruz. Biz de Enes Batur olmayalım mı? Başlayacağız. 7 ile 17 arası. Oha! Ve arkadaşlar son durum gördüğünüz gibi. Ya da arkadaşlar ben arkaya şarkı koymam. Ama bilmiyorum, koyabilirim de bakarız yani. Ne bileyim ben ayarlarım. O zaman hadi bir maç daha.
Şimdi göstereceğim kim çıktı. Oh. Arkadaşlar süper bir farktan bu adamı da yendiğimize göre öbür maçımıza geçmeden önce şunu bir puanımızı yükseltelim. 2x yapalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. 6-2 yendik. Bir <clears throat> ana menüye bir dönelim. Zaten şey de yoruldu. Savaşçım. Ay işte zıkkımın kökü yorulduğu için şu anda daha oynayamayacağım. Bir yükseltelim karakterimizi, bir yükseltelim. 4 level yapalım arkadaşlar. 6 level olduğunda süper oluyor. Of. Of anam şuraya bak. Şuraya bak anam of. Yükseltme kartım yok galiba değil mi? Okey tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İnşallah hızlı Woody'nin çıkar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bayağı artış var benim karakterde. 19.8 yani süper bir şey. Şunu da kabul edelim. Ya tümünü reddet. Evet. Kerem maç yapıyor mu? Bir atalım istek bakalım. Maç yapıyorsa güzel olur. Oyunda mı acaba? Hadi Kerem aç. Kerem oyunda mı sen? Şu an çevrim içi kimse yok galiba. Çevrim içi mi bakalım ben? Şu an değil herhalde. Değil mi? Aynen. Bizi arkadaşlar takip edebilirsiniz. Bakın bu benim. Bu da o kankim. Kerem Ezel. Bu da Emir T. Bu da Ozan. Ozan'ı da takip edin. Oyundan yani. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaş maçın oyuncusu gelmiş. Oynayalım hacı. Güzel. Güzel. Hadi baraja gelir miyiz? Baraja gelir miyiz? Heh, tamam barajdayız. Süper, sıradan paket çıktı. Biz hemen geri çekilelim, sonra bütün her şey gidiyor. Zaten elmasımız da yok. Sizin için bir paket açalım. Ne çıkacak, ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Ha, ben daha oynarım ondan aynen. Topla. Toplayamıyorum, toplayamıyorum bunu, toplayamıyorum. Tamam topladım. 17 tane kart veriyormuş agresif golcüden. Bizim agresif golcümüz nerede bakalım bir. 17 tane verirse oluyor galiba değil mi? Bir hemen gerizekalı matematiğimi çalıştırayım. Evet oluyor. 17 tane oluyor, tamam. O zaman günlük görevleri bitireceğiz. 2 süper güç yükselt. Hemen yükseltelim hacı. Baramız var mı?
Hadi feda olsun, ne yapayım. Bir de bunu yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Yükseltemedim. Hı. Yükselttik. Bu arada agresif golcüye hiç bakmadan biz şu anda yükseltiyoruz. Paramız boşuna gitmedi değil mi? Bir bakalım agresif golcü ne kadar oluyor. Lan boş. He yok. Nerede? Boşuna değilmiş. <laughs> Tamam, boşuna değilmiş. Öbürüne bakalım. Dur dur. Ücretsiz paket aç. Açalım hacı. Nerede lan market? Açalım. Evet arkadaşlar, açtık. Oo, uçan kanat çıktı. Oğlum uçan kanat çıktı lan. Bunu da açalım, bunu da açalım. Ne çıkacak, ne çıkacak? Ne çıktı? Agresif golcü çıkmasın bak. 2 saattir uğraşıyorum zaten, o kadar şey yükselttim. Tamam, çıkmadı, güzel. Şimdi şuradan arkadaşlar bunlar güzel değil. Agresif golcü lazım bize. Hemen alalım agresif golcümüzü. Hemen alalım. Hemen alalım hadi. Hadi. Oğlum 20 gücümüz oluyor. Hadi. Aa, topla. Topla. Ne 5 kart mı bu? 2 saattir uğraşıyorum. Hayır. Hayal kırıklığına uğrandım. Hayır. Şerefsiz. Şerefsiz. Ya hayır ya. Of. Niye böyle bir şey oldu ki? Yok niye? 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 Arkadaşlar bir sonraki videomda beni izlemek istiyorsanız kanalımı takip edip bütün gönderilerimi görebilirsiniz. Zili açarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu ödüller sizin için gelsin arkadaşlar. Güzel bir konuşma değil bu. Kapatırım artık, yeter. Kötüye gitmeye başladı bu. Hadi o zaman seviye atlayalım. Seviye 13. Dın dın dın. Paket çıktı. Paket çıktı. Dın dın dın. Arkaya şarkı koymaya üşendi. Oha neler çıkıyor. Arkaya şarkı koymaya üşendiğim için böyle şeyler yapmaya başvuru yapıyorum. Bir şey değişmedi lan bu. Ama neyse, ben bunu giyeceğim, tamam. Bir de şapka takalım kafamıza. Kafamıza süperiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Kerem Ezel'in ve Emir Kaan Seçkin'in de kanalına, tabii ki de onların da kanalını takip edin. Instagram'larımız aşağı bir yerlere koyacağımdır. Linklerini koyacağım kanalların, videolarının. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir daha aynı diyalog. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.